Değerli kardeşlerim, Rabbimiz burada toplanışımızı rızasına muvafık kılsın, hayırlara vesile kılsın. Bugünkü hutbemizin başlığı, Yaratana yönelmek ne demek? Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de en çarpıcı örneklerden biri Hazreti İbrahim anlatılırken bizlere sunulur. İbrahim Aleyhisselam müşrik bir toplumda gök cisimlerine işte inanan, tapınan, putperest bir toplumda dünyaya geldi. Üstelik babası Azer düzene heykel yapan, putperest topluma heykel yapan biriydi. Buradan anlıyoruz ki o aile, İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu aile düzene yakın, böyle maddi konuda da o günün şartlarında gayet iyi bir aile olsa gerek. İbrahim Aleyhisselam böyle bir ortama doğdu. Fakat o içine girdiği kabın şeklini alan bir sıvı gibi olmadı. O insan gibi davrandı, akletti, sorguladı. Bu sorgulama neticesinde bakın neler oldu, sorgulama nasıl oldu? En'am suresinin yetmiş dördüncü ayetinden itibaren şöyle bir okuyalım. Mealen söyleyeceğim. İbrahim Aleyhisselam bir gün babasına dedi ki, bu akletmenin sonucunda bir baktı ki bir yanlış gidişat var. Bu akıl bunu kabul etmiyor. Babasına dedi ki, ben seni ve kavmini apaçık bir sapıtmışlık içerisinde görüyorum baba. Bu, bu gidişat doğru değil. İbrahim Aleyhisselam bu sorgulamayı yapmaya başlayınca Allah da onunla ilgilenmeye başladı. Bak bu ne demek biliyor musunuz? Doğruyu arama çabasına giren insanla Allah ilgilenir. Ben doğru yaşamak istiyorum. Doğru yol nedir? Allah arayana buldurur. Allah ilgilenmeye başladı. Nasıl mı diyeceksiniz?
وَكَذَٰلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. Allah diyor ki biz böylece yakinen imana erenlerden, yani kesin çok kaliteli bir imana sahip olsun diye İbrahim kulumuza yerin ve göklerin melekutunu gösteriyoruz. Yerin ve göklerin melekutunu göstermek. Melekut, mülkiyet kelimesinden türeyen bir kelime. Ne demek yani? Yeri ve gökleri insan manidar bakışlarla izlediği zaman bu mülkün, bu mülkiyetin kime ait olduğu gücüyle o muazzam, o insanı aciz bırakan muhteşem güçle karşılaşır. Her şeyin bir gücün emrinde olduğu gerçeğini kavrar. İnsan ne yapar? Yaratılmışları aşar, yaratana yönelir. İşte Hazreti İbrahim böyle yapınca Allah da onunla ilgilenmeye başladı. Muhtemelen İbrahim Aleyhisselam bu arayış sürecinde geceleri gökyüzünü izlemeye başladı. Çünkü dedi ki gece gelince baktı ki yıldızlar. Bu benim Rabbim. Az sonra batınca yo ben batanları sevmem. Bu olmadı dedi. Arkasından daha büyüğü olan ay doğunca bu benim Rabbim dedi. Baktı ki o da, o da battı. Arkasından şunu fark etti ve dedi ki Rabbim eğer sen bana yolu göstermezsen ben sapıtmışlardan biri olacağım. Yani Hazreti İbrahim bize bir iş öğretiyor. Yoksa Hazreti İbrahim şuna buna tapına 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 böyle en son Allah'ı buldu. Hayır, öyle değil. İçinde yaşadığı putperest toplum karşısında onları düşündürmek için sesli düşünüyor Hazreti İbrahim. Rabbim sen bana yolu göstermezsen ben sapıtmışlardan biri olacağım dedi. Gece geçti gitti böyle. Gündüz oldu. Gündüz de arayış devam ediyor, tefekkür. Baktı ki bir güneş doğdu.
Daha büyük, ekber dedi. Bu en büyükleri. Bu benim Rabbim. Baktı ki bir süre sonra o da battı. Ben batanları sevmem dedi ve bu arayış neticesinde en son geldiği durak ne oldu? Az önce hutbenin başında okuduğum ayeti seslendirdi. İnni veccehtu vecihiye lillezi fetaras semavati vel arda hanife ve ma ene minel müşrikin dedi. Nereye yöneldi? Ne demek bu? Bu ayet. Önce onu söyleyeyim. Ben yüzümü, aslında bütün benliğimi, varlığımı ruhumla birlikte yeri ve gökleri yaratana dosdoğru bir şekilde yöneldim. Yaratılanlardan nereye çıktı? Yaratıcı dikkatlerini oraya yöneltti ve ben müşriklerden değilim dedi. Ne demek bu? Yaratıcıyla bu anlamda bir farkındalık yaşayan bir insan şirkten kurtulmuştur. Toplumuna bu mesajı verdi. Siz de benim gibi yapın. Sorgulayın dedi kendinizi. Hazreti İbrahim'in yaratana yöneliş süreci böyle bir yöntemi, böyle bir öğretiyi içeriyor bizlere. Yoksa tekrar ediyorum, Hazreti İbrahim putperestlik aşamalarından geçerek en son yaratıcıya yöneldi diye bir şey yok. Kendi kavmi karşısında sesli düşünüyor sadece. Onlara iş öğretiyor tabir yerindeyse. Şimdi yaratana yönelmek ne demek? Değil mi? Şeyimizin, hutbemizin başlığı buydu. Yaratana yönelmek ne demek? Şöyle ayrıntılarına gireyim. Biz yaratılanlarız değil mi? Yaratana yönelmek ne demek? Kendimizi aşmak. Acizliğimizi aşmak, o muazzam, muhteşem güçle ilişkiye geçmek. O zaman insan acayip güçlü oluyor. O zaman Allah'la ilişkisi olmayan insanları korkutan hiçbir şey böyle bir hani insanı, mümini, yaratıcıya yöneleni asla korkutmuyor. Çünkü o her şeyi bürüyen bir güçle yaşamaya başladı artık. Yaratana yönelmek böyle bir motivasyon, böyle bir güç, böyle bir farklılık oluşturuyor insanın hayatında.
Mesela hemen hayatını irdeleyelim. Hazreti İbrahim o yola girdi ya, Allah yolu gösterdi. Allah göster, çok önemli bir şey bu. Allah gösterdi yolu. Ve o yola girdi. Bir gün İbrahim Aleyhisselam'a dediler ki, seni yakarız dediler. Bu işi bırak, seni yakarız. Allah'ın yarattığı bir şeyle tehdit ettiler. Hazreti İbrahim adeta ateş de ne oluyormuş ki? Ben ateşi yaratana yönelmişim. Ben onunla çalışıyorum. Siz beni basit bir şeyle tehdit ediyorsunuz. Dercesine eyvallah etmedi. Allah da onu ne yaptı? Ey ateş, İbrahim'e serin ol ve selamet ol. Ona zarar vermeyeceksin dedi. O benim adamım. O bana yönelmiş. Bak, Allah'a yönelmiş olmak ateşin yakıcılığını ortadan ne yapıyor? Kaldırıyor. O yaratan dedi ki ateş, İbrahim'i yakmayacaksın. Yakmadı. Ama bir başkasını atsalardı yakacaktı. Çünkü Ale İbrahim, Allah isim verdi. İbrahim'i yakmayacaksın dedi. Hasan'ı atarlarsa yakar. Allah bu şekilde kendisine yönelip sadece kendisinden korkarak yaşayan insanlar, bunlar yeryüzünde yaşarken birileri bunları tehdit ettiğinde, korkutmaya kalktığında, zarar vermeye kalktığında Allah ne yapıyor? Onların kalplerine korku salıyor. Korku. Çünkü bakın bu formül şu. Ben Allah'tan korkarak yaşarsam beni korkutmaya çalışanların kalplerine Allah korku salar. Bunu biz kafamızdan söylemiyoruz. Enfal suresi on iki. Seulqi fi kulubillezine keferur ru'b. Biz kafirlerin kalplerine korku atacağız, salacağız. Ali İmran yüz elli birde de Senulqi fi kulubillezine keferur ru'be bime eşreku. Şirk koşmalarından dolayı biz onların kalplerine korku salacağız diyor. Bunun tarihte çok örnekleri var. Başta Nadir oğulları olmak üzere sapasağlam kaleleri içerisinde müminler bile onları çıkaracağını düşünmüyorlardı asla. Onlar da çıkarılacaklarını düşünmüyorlardı. Allah onlara beklemedikleri yerden geldi ve onların kalplerine korku saldı. Ve onlar kendileri kapıları açtılar ve teslim oldular. Korku böyle bir şey.
İnsan evet korkan bir varlık. Ama asıl korkumuzu nereye yönlendireceğiz? Yaratana. Yaratana yönelen insanlar tıpkı İbrahim gibi en sevdiklerinden vazgeçebilirler. Allah ne dedi? İsmail'i kurban edeceksin dedi, değil mi? Tamam ya Rabbim. Zaten o senindi, sen vermiştin. İmtihandı gerçi bu da. Ama o teslimiyet ne yaptı? İmtihanda başarı kazandırdı. Bıçağı daha indirmemişken dur İbrahim, bu büyük bir imtihandı senin için dedi. Bırak o İsmail'i. Benim derdim İsmail'i almak değil. Al İsmail senin olsun. Sen rüştünü ispat ettin. Evet, en sevdiğinden bile vazgeçebiliyorsun. Al sana bir de İshak veriyorum dedi arkasından. Safat suresinde. Tamam mı? Al sana bir de İshak veriyorum dedi. Yaratana yönelmek böyle bir şey. Rızık endişesi bugün insanların en büyük korkusu endişesi. Gelecekte aç kalma korkusu değil mi? Allah Hazreti İbrahim'e ne dedi? Götür aileni, ekim bitmez, tarımsal imkanı olmayan yere götür bırak dedi. O şunu demedi. Ya Rabbim tamam da kurban olayım, hani burada hiç yiyecek bir şey yok, bu çocuklar ne yer ne içer demedi. Teslim oldu. Rızık endişesi çekmedi. Allah da onları ne yaptı? Rızıklandırdı. Çünkü o Rabbi ile ilişkisinde Rabbini tanıtırken şöyle diyordu. وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَهُوَ يَسْقِينِي. O beni yediren, içirendir. Bak, günümüzdeki karşılığı nedir bunun? Bir yerde çalışıyorsunuz. yirmi sekiz Şubatları yaşadık değil mi? Bir yerde çalışıyorsunuz. Adamlar ne yaptı? Tağutluk yaptı. Ya Allah diyeceksin ya ben. Eğer Allah dersen yakarım seni dedi. Atarım dedi. Aç kalırsın dedi. Her neyse değil mi? Şeytan da içimizden iç bir sesle ya bak dikkat et. İş güç yok zaten, bak seni atarlarsa aç kalırsın. Fısıldadı içimizden. Ve birçok kimse ne yaptı? Kaybetti bu imtihanı. Yaratandan yaratılana yöneldi. Ama yaratana yönelenler kazandılar. İşte tam bu noktada yaratana yönelmiş olarak yaşayan insanlar nedir? O beni yaratan aynı zamanda beni yediren ve içirendir. Sen kimsin ya? Kimsin ya? Tağutluk yapıyorsun bana.
Ben yöneldiğim tarafa zaten yönelmişim. Sen beni kendine yöneltmeye çalışıyorsun. Yani ben yüceye yönelmişim. Sen beni aşağıya yöneltmeye çalışıyorsun. Yürü, affedersin. Yürü. Yaratana yönelmek böyle bir güç veriyor insana. Yaratana yönelmek pratikte sünnetullah'a uymayı ama teoride sünnetullah'ı aşmayı gerektirir. Ne demek hocam bu yani şimdi? Sünnetullah, Allah'ın yasaları, hayata koyduğu yasalar değil mi? İşte hasta olduğumuzda ne yapıyoruz? E, doktora gidiyoruz. E, şafi olan Allah değil mi? E, niye doktora gidiyoruz? O ayrı. Oraya geleceğim. Şimdi pratikte sünnetullah'a uyarız ama yaratana yönelmiş biriysek teoride sünnetullah'ı aşarak yaşarız. Kim gibi? Zekeriya aleyhisselam gibi. Ne diyor? Ya Rabbim bana bir çocuk bağışla, hibe et. Karısı kısır, kendisi de yaşlı. Sünnetullah'a göre çocuk olur mu? He? Olmaz. Olmamış da zaten. Peki nereden bu fikre vardı Zekeriya aleyhisselam? Meryem'in kefaletini yürütüyordu. Bir baktı ki onun odasında yiyecekler var. Mesela kışın üzüm var örneğin yani. Ya bu sana nereden geldi? Ya benden habersiz buraya bir şey gelmemesi lazım. Ben ilgileniyorum buraya. O da dedi ki Rabbimin katından. Ha, demek ki evet sebeplerle çalışan biziz. Sünnetullah'a mahkum olan biziz. Doğru. Ama yaratana yöneldiğimiz zaman evet tamam ben yaşlıyım, karım da kısır, sünnetullah'a göre çocuk olmaz. Sünnetullah'ı aştı Zekeriya aleyhisselam ne dedi? Yaratana yöneldi. Çünkü sünnetullah altta kaldı. Yeryüzünde kaldı o. Yaratana yöneldi. Rabbim senden çocuk istiyorum dedi. Allah dedi ki verdik Yahya'yı, gitti. Müjde Yahya. Ya Rabbim nasıl oldu bu? O da şaşırdı vallahi. O da şaşırdı. Eh bir zamanlar sen yoktun dedi, düşün. Nasıl oldun? E biz yaparız. Bunu Allah diyor. Bak yaratana yönelmek sünnetullah'a mahkumiyetine yapıyor? Aşıyor. Yaratana yönelmek demek bir zarar gördüğümüzde Kaldıracak olanın sadece o olduğunu bilmek. Ve in yemseskallahu bidurrin fela kashife lehu illahu. Sana bir zarar dokundurursa bil ki o zararı ondan başka kimse kaldıramaz. Böyle bileceğiz. Bize bir zarar dokunduğunda hemen ilk aklımıza gelen ne oluyor? Tanıyorsak milletvekiline koşuyoruz, siyasilere koşuyoruz, oraya, buraya, şuraya derken çözülmediyse en son nereye gidiyoruz? Ya Rabbim ocağına düştük Ya Rabbim. Oldu mu yani şimdi? Yaratana yönelmek önce Allah'ı akla getirmeli. Ha, ondan sonra sebeplerine başvurursun. Mesela hasta oldun. Ve izâ merittu yeşfîni. O Allah ben hasta olduğumda şifayı verendir diyor Hazreti İbrahim. Bak, hasta olduğum, olduğumuz, olduğumuzda ilk aklımıza gelen işte doktor, hastane, işte şu bu. Tamam, bu olmuyor. Hayır. Şafi olan o. Ya Rabbim bana Şafi isminle tecelli eyle, şifanı ver ya Rabbim deyip Allah o şifasına neleri vesile kılacak bilemeyiz. Değil mi? Bir otu bile vesile kılar ya. Biri bir ot tavsiye eder sana. Hiç kimsenin yapamadığı ilaçların şunun bunun. O ot işini bitirir senin, problemi çözer yani. İlk önce Allah'a yönelmek, yaratana yönelmek. Yaratana yönelmek hayatımızdaki bütün iyi şeyleri Allah'ım bu senden. Hâzâ min fadli Rabbi. Bu senden. Ama hayatımızdaki olumsuz şeyleri de Allah'ım bu da benden deyip nerede yanlış yaptım? Öz eleştiri yapmak ve Allah'tan mağfiret dilemek. Yaratana yönelmek, evet. Vellezî yumituni ve huve yuhyin. Hazreti İbrahim diyor ki o, o yöneldiği yaratıcıyı Allah'ı kastederek beni bir gün vefat ettirecek, öldürecek, bu hayattan alacak ve tekrar öteki hayat için, ebedi hayat için diriltecek odur. Yani yaşamım kimin elinde? Onun elinde. Onun elinde. Dolayısıyla birisi bizi ölümle tehdit ettiği zaman o izin vermezse sen hiçbir şey yapamazsın. Enerjisiyle hareket etmek. Korkmamak yani başkalarından. Yine Hazreti İbrahim o yöneldiği Allah'ı kastederek diyor ki اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْد۪ينِ.
Beni yarattı, yolu gösterecek olan O'dur. Ne çıkar buradan? Bana yolu sadece O gösterir. Yeryüzündeki ideologların insanlara yol biçmelerini asla tanımaz, reddeder. Beni kim yarattıysa yolu bana O gösterir. Elâ lehül halgu vel emru. Bak, yaratmak da Allah'a ait, emretmek de. Yani yaratana yönelen şunu der. Bana sadece O emreder, O yasaklar. Bir başkası karşımıza geçip de bize Allah'tan gayrı başka bir şey emrettiğinde ve yasakladığında reddeder onu. Zaten bizim dinimiz ilahları reddetmeyle başlıyor, değil mi? Reddetmeyle başlıyor. Bana sadece Allah emreder. Başkalarına emrettirmem. Bu hak O'nundur. Yaratana yönelmek her şeyin onun kontrolünde olduğunu, onun izni olmadan hiçbir şeyin olmayacağını, dolayısıyla ben bir şey istediğimde olmuyorsa Rabbim izin vermedi. O doğrusunu bilir. O hikmetli bir varlıktır. Ondan yanlış çıkmaz. O kötülük yapmaz. O iyiliğin kaynağıdır der. Ve takdire razı olur. Vardır bir hayır der. Vardır bir hikmeti der. Sorun yapmaz. İşler ters gitti demez. Hayır. İşler ters gitti demez. Ha, kendi bir yanlış yaptıysa ayrı mesele. Hayat, kardeşlerim, daha önceki bir hutbede söyledim. Hayat ilahi bir projedir demiştim, değil mi? Peki projenin amacı neydi demiştim? İyi insan. Ve şunu da söylemiştim. Allah'tan bağımsız iyi insan olmak mümkün değil. Dolayısıyla yaratana yönelmekle ancak iyi insan olunabileceğinin farkındadır yaratana yönelenler. Onun dışında kendi, kendi kafamızdan iyi olmanın şeyi yok. Mümkün değil yani. Mesela son günlerde yaşadığımız bir şey, lütfen söyleyeceklerimi siyasi amaçlı anlamayın. Hani depremzedelere yardım eden birçok insanlar sonradan haram ettiler değil mi? Depremzedeler kendileri gibi düşünmediklerinden dolayı gönderdiğimiz yardım haram olsun, zehir zıkkım olsun dediler. Oysa ki biz belki de birkaç gün öncesinde depremzedelere, o yardımları gönderenlere ya ne iyi, ne erdemli bir insan ya. Vallahi helal olsun yani. Bak adam bir tırı doldurdu gönderdi. Belki de böyle demiştik. Ama bilmiyoruz ki onun içini.
Allah'tan kopuk insanlardan iyi insan çıkmaz. Çıkmaz. İyi bazı şeyler yapabilirler ama bir yerde öyle bir şey yaparlar ki yaptıkları bütün iyilikleri ne yapar? Duman eder. Allah demiyor mu ki sadakalarınızı başa kalkmak suretiyle boşa çıkartmayın. Boş, boş. Bak sen birine iyilik yap, tavuk verdiğin yerden kaz. Bekle. İyilik değil ki bu. Bu tefecilik ya. Bu tefecilik. Menfaatçilik yani bu. Ve <clears throat> son olarak bir iyilik hikayesi anlatacağım ve dersimi bitiriyorum. Çok harika bir şey bu. Geçenlerde Afrika ile ilgili bir belgesel izliyorum. Tanzanya ülkesinin bir bölgesinde yaygın hastalıklar var. Çocuklar özellikle böyle sapsarı, bembeyaz kirpiklerine varana kadar görmüyor kimi, kimi az görüyor. Böyle bir hastalık yani. Çocukları toplamışlar, elli altmış kişi falan var. Belli Müslüman çocuklar, kız çocukları böyle örtülü, Müslümanların çocukları belli yani. Neyse, belgeseli yapan mikrofonu uzattı, diyor ki, yavrum sen ne olmak istiyorsun büyüyünce? Diyor ki ben Tanzanya Başbakanı. Öteki ben milletvekili olmak istiyorum. Öteki ben hemşire olmak istiyorum. Öteki ben doktor. Çocuğun bir tanesine sordu, verdiği cevap beynimi yaktı. Çocuk dedi ki, ben buradaki herkesin iyi olmasını istiyorum dedi. Bak, ben buradaki herkesin iyi olmasını istiyorum. Müthiş bir şey. Şimdi Allah iyi insan projesini yeryüzünde kurarken nasıl kodlamış? Salih amel, değil mi? Bana bağlanan insanlar sürekli salih amel üretecekler diyor. Salih amel ne demek? Hep başkalarının işine yarayan, başkalarının iyiliğine olan işler, ameller. Söyleyene değil, siz söyletene bakın, tamam mı? Ben buradaki herkesin iyi olmasını istiyorum dedi çocuk. Bu çok müthiş bir mesaj. Eğer bir kimse, son cümlemi söylüyorum, eğer bir kimse İstediği iyiliği sadece kendisi için istiyorsa o iyi insan değil, kusura bakmasın. O egoist, bencil bir insandır o. Ama istediği iyiliği herkes için istiyorsa tebrik etmek lazım o insanı. Allah da bunu istiyor zaten. Demek ki yaratana yönelmek iyiliği herkes için istemeye götürüyor insanı. Böyle bir insan tipi ortaya çıkarıyor. Rabbim bizleri böyle kullarından eylesin.